Bak şimdi bu gördüğün yirmi beş bin lira, tamam mı? yirmi beş bin lira iPad Air. Tamam mı? yirmi beş bin lira. Yani ve iki yüz elli altı gigabayt. Tamam mı? Ama klavye ve şeyler eklenince yükseliyor rakamlar. Sadece tableti bu. Sen şimdi buna bakacaksın mesela. iPad bu on bir. on birinci nesil bu. Bu onuncu nesil. Buna kaç para dedi abi? Bak bu onuncu nesil. Şimdi bu da çıkacak. Bir çıksın. Buradan bakıyoruz. onuncu nesil iki yüz elli altısı on yedi bin beş yüz. Buna bakmıştık sanki Teknosa'da. Beyaz böyle. Ama şu klavyeye dokuz bin lira istiyor. Daha kalem de yok içinde. Dediğim gibi bak buna gel. En güzeli böyle videolu oldu. iki yüz elli altısını açıyorum. kırk dört dokuz yüz hayatım. Burada yazdığı gibi bak. Sana resim attığımda anlayacaksın. kırk dört dokuz yüz, tamam mı bu? Ee, beş yüz on iki yazmış orada buna. Bu kırk dört dokuz yüz işte, ha şu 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 işte ya iki yüz elli altı kırk dört dokuz yüz. Ama Wi-Fi'li ve selülerli herhalde ki o. Biz selülerli almayacağız. iPhone burada da gene kırk bir dokuz yüz. Banana'da da öyle. Bak bu açılıyor. Bunda da işte bak iki yüz elli altısını seçince bu otuz yedi dokuz yüz. Bunlar işte Türkiye'de kaç paraydı, buna bakacaksın.